Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, kabızlık problemi olanlar, kabızlık çekenler, bağırsakları çalışmayan sevgili arkadaşlarım, e, bu videomu dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. E, bu yapacağımız karışım gerçekten bağırsakları yumuşatıyor, e, metabolizmayı hızlandırıyor, kabızlığı ortadan kaldırıyor sevgili arkadaşlarım. E, şimdi ne yapacağız? Çok basit iki tane e, besin ile bu kabızlıktan kurtulabileceğiz sevgili arkadaşlar. Kasemin içerisine üç yemek kaşığı yoğurdumu koydum. E, şimdi bu yoğurdun içerisine e, şöyle bir kavanozumun içe-, içinde gördüğünüz gibi pekmezim var arkadaşlar. Bu ne pekmezi diye sorarsanız bu e, keçi boynuzu pekmezi olabilir, dut pekmezi olabilir, e, üzüm pekmezi olabilir. E, herhangi bir pekmez. Pekmezden üç yemek kaşığı yoğurdun içerisine şöyle e, dolu doluya bir yemek kaşığı diyebiliriz sevgili arkadaşlar, buna ekliyoruz. Yoğurt ile pekmezin karışımı e, dilerseniz gece yatmadan ya da sabah aç karnına tüketirseniz bağırsaklarınız gün içerisinde harekete geçecek. Bağırsak kabızlık probleminiz ortadan kalkacak sevgili arkadaşlar. Kabızlık problemi ortadan kalktığı zaman, metabolizmamız çalıştığı zaman ayrıca zayıflamamıza da yardımcı olacak. Göbek yağını da eritecek. Denemenizi tavsiye ederim. E, hiçbir zararı olmayan e, bir karışım bu arkadaşlar. Gerçekten e, bunu özellikle bağırsaklarınız çalışmadığı zaman, e, kabızlık problemi çektiğiniz zaman e, şu kadar bir miktar dediğim gibi hazırlayıp tüketin aç karnına, sonrasında e, gerçekten e, etkisini göreceksiniz.